Aynen. Evet, Hamburg'da Çay Saati programına hoş bulduk, hoş geldik, hoş gördük.
Neredeyiz bugün? Öncelikle onunla başlayalım.
Evet.
Bugün neredeyiz?
Arka bahçedeyiz. Benim nacizane fakirhanem şurada, ikinci kat.
Evet.
Biz de bugün bir bahçe, hava güzel, bahçede bir mangal keyfi yapalım dedik. Sağ olsun kırmadılar. Bir takım arkadaşlar da bize ekler. Canları sağ olsun.
Onlar da sağ olsun.
Evet. Ana Eichhörnchen geldi. Bak.
Eichhörnchen dediği, evet, yani sincap biraz zor bir kelime.
Eichhörnchen. Sincap. Evet. Zor bir kelime Eichhörnchen.
Ben onu çok zor ezberledim.
Evet.
Ee,
Telaffuzu da zordur yani.
hmm. Neyse.
Evet. Keyfin nasıl?
Keyfim güzel. Bu arada Eichhörnchen ile alakalı benim bir tane drone'um var. Drone'u ağaçta unutmuştum. Almaya çalışırken bir tane unutmadım.
Drone'u ağaçta unuttun. Nasıl oldu?
Ağaçta takılı kaldı.
Ha, kaldı.
Affedersiniz.
Ha.
Bir tane Alman geldi. Benim de Eichhörnchen'ı taşla Eichhörnchen'ı taşladığımı sandı.
Eichhörnchen. <laughs> Okay.
Çünkü yerden odun, taş maş alıp drone'u indirmeye çalışıyordu.
Ha, ha.
Dedi ki Eichhörnchen mi dedi.
Sonra adam kızdı.
Baktım Eichhörnchen ne lan Allah Allah.
<laughs>
Baktım sincap. Onun için o kelimeyi her ne kadar telaffuz edemesem de unutmuyorum ne demek olduğunu.
Evet.
Evet hocam, çok fazla uzatmayalım girizgahımızı. Neden? Senin bana sürpriz bir konun varmış. Neymiş o?
Evet ya, hani derler ya körle yatan şaşı kalkar veya işte üzüm üzüme baka baka kararır.
Evet. Evet.
E, geçenlerde sen bir laf ettin. Ben de işte dövme yaptırmayı düşünüyorum. Bu konu nereden aklına geldi? Yani benden ötürü mü?
Nine. Bu konu şöyle oldu. Ben zaten uzun zamandır böyle çok eski 5-10 senedir belki durup durup bir dövme bakarım internetten.
Hmm.
Pinterest falan vardır. Oradan şey yaparım. Hatta randevu aldım gittim böyle şey yaptırmaya falan.
O aşamaya geldin yani.
O aşamaya geldim.
Kararlıydın yani.
Adam şey hatta adam koluma şeyi baskıyı yaptı dövmenin şeklini falan.
Hmm. Geçici.
Aynı yine geçiyor. Geçici şeyi yaptı falan.
<laughs>
Baktım adam işin erbabı değil. Çünkü onu yapıştırmayı bile doğru düzgün beceremedi, tamam mı böyle?
Evet, o çok önemli.
Dedim ki adamı baştan savdım. Dedim ki ya dedim işte bugün çok zaman aldı. Ben başka bir güne randevu alayım tekrar geleyim. Dedim bir daha da gitmedim o adama.
Evet.
Öyle kaldı. Benim kız kardeşim şeydir bana hep. İşte o benim dövme yaptırmamı istemiyor. Meral tanıyorsun zaten.
Ha.
Ya işte abi tamam şimdi güzel de yaşlanınca pörçük pörçük olacak.
Ya abi sen
<laughs> Tamam. Ben de dedim ki ben, ya işte o beni hep vazgeçiren kişidir ama artık yaptırmak istiyorum ya. Yani öyle.
istiyorsun. Kafanda ne var?
Yani şu, o açıdan soruyorum. Tabii ki sağa sola bakıp fikir edinmek güzel ama şimdi ben hep şeyi savunurum. Yani buna karşı çıkan da olacaktır. Şimdi dövme işinde olanlar. Ben diyorum ki
Biraz şöyle mi otursak, affedersin. Yüzümüz görünsün biraz.
dövmenin bir anlamı olması lazım. Sana bir senin için bir anlamı olması lazım ki ömür boyu taşıyacaksın. Bu çok önemli. Bu bir. Anlamı olmasa bile çok güzel bir şey olması lazım ve bana göre emsali olmayan bir şey. Bunun için kendi tasarım. Mesela benim şu göğsümdeki şey o Zuzu ile benim tasarım. Biz onu yani farklı şekillerden böyle tasarladık.
Ben senin göğsündekini hatırlamıyorum. Bana hiç göğsünü göstermiyorsun abi.
Bu kimse göster <laughs> göstereyim ama o zaman mikrofon sıkıntısı olur.
<laughs> Tamam tamam.
Onu bayağı bilahare gösteririm. Ama yani şöyle hani koldan başlıyor buradan.
Aa, güzel.
Buradan yok, tribal değil.
Tribal mı? Tribal. <laughs> Maori.
Bu Maori.
Tamam, aynı şeyler abi.
Maori. Ve Maori desenler çok anlamlıdır.
Hı?
Hikayeyi anlatırdır veya seni anlatıyordur. Onun için hani ben hep şey derim hani dövme seçerken hani kendi fikirlerini de katabilirsin. Dövme ustasıyla parantez içinde.
Evet.
Çünkü herkes usta ama gerçek usta ayrı bir şeydir. Onu bulman lazım.
Hı.
Veya bana gel sor, ben sana İzmir'de çok sevdiğim bir arkadaşım var, Batuhan. Tatu Batu. O buradan selamlar. Bizi izliyorsa.
<laughs>
Mesela Batu'nun ilk dövmelerinden şu.
Oha, oradakini ben bilmiyordum ha.
Evet, o Batu'nun dövmesidir şu.
Hmm.
Ondan sonra ve aynı zamanda en sevdiğim dövme bu.
O da mı Maori?
Yani sadece Batu yaptığı için değil, tabii ki onun için de ama şekil olarak ve yer olarak çok sevdim. Yani favori dövmemdir.
Hmm.
Ondan sonra e, seçerken çok biraz dikkatli seçeceksin.
Tamam. Şimdi özetleyecek olursak bu söylediklerini, ya bir anlamı olmalı diyorsun.
Kesinlikle ama anlamı olmasa bile güzel ve doğru yerde.
Umarım sokmaz elimi. Güzel olmalı yani, sıkılmamalı.
Bak bu çok önemli. Doğru dövme doğru yerde. Şimdi ben bazen görüyorum. Şimdi millet abuk sabuk yerlere yaptırıyor. Kel alaka. Ha, kendisi öyle istemiştir. Eyvallah. Ama bir de dövmecinin fikrini almak lazım. O çok önemli. Ben sana dövme maceram nasıl başladı biliyor musun? Ben aslında dövmeye karşıydım. Yani ben çok itici buluyordum.
Kaç yaşında yaptırdın ilk dövmeni?
45. İlk dövme işte şu şey, bunu gezi olaylarında yaptırmıştım.
Oha.
Bu benim ilk dövmem.
38. Hı.
Ve inan bana ben o zamana kadar hani çok şeyi asosyal buluyordum. Çok itici, genellikle işte hapishaneden çıkanlar dövme yaptırıyordu veya denizciler falan. O zaten dövme kültürü oradan geliyor.
Gel gör işte bizim Alanya'daki dükkan yanına o dükkan berber dükkanı boşaldı. Oraya bir dövmeci geldi. İşte onunla işte komşuyla bir samimi olduk.
Hmm, o senin dövme serüvenini bir hızlandırdı.
Belli bir şeyden sonra. Yok, aslında hızlandırmadı. Boş bulundum. İşte bu tam gezi olaylarının en kızgın günlerinde. Arkadaş, ay hiç unutmuyorum, İhsan, biz oturuyoruz dükkanın önünde böyle geyik yapıyoruz. Bana dedi ki ya Olcay dedi, işim gücüm yok, keyfim de yerinde. Bu çok önemli. Bir dövmeci bunu dediği zaman da abi hemen otur koltuğa abi. Çünkü inanılmaz başarılı bir şey çıkar. Dedi ki sana bir dövme yapalım dedi. Aklında bir şey var mı? Yok dedim. Ama şey olsun, 1938 olsun. Daha hala bunun anlamını soranlar var bu arada. Yani öyle <laughs> çözemeyenler ama öyle kalsın. Oturdum, yaptırdım. Hiç de pişman değilim. Zühal tabii bayağı kızdı.
Neden kızı?
Karşıydı dövme.
Hmm. Zuhal'de var mı dövme?
Ama ben bir boş bulundum. Hani dedim yaptırayım filan. Hani
Sen bayağı hızlı ilerlemişsin ya. Bir yaptır bayağı açılmışsın yani. Şey var mı?
evet ve şey başladığın zaman da duramıyorsun.
Şey olabilir mi?
Yani bak.
Dövmecinin sana borcu vardı da borcunu ödemek için <laughs> dövme yaptı.
<laughs> Yok. Çoğu zaten dövmelere ben para vermedim. Hani hep arkadaşlarım olduğu için hani tabii bir şey işçiliğin karşılığını verdim ama yani normal gelen bir müşteriyle aynı parayı hiçbir zaman ödemedim.
Hmm.
Çoğu da benim arkadaşım yani aynı zamanda. Ve hani diyorum ya bana bir dövme yap. Ne istiyorsan yap diyorum mesela. Kafana göre takıl.
Tamam ama bu o zaman senin demin söylediğin şeye %100 zıt, 180 derece zıt bir şey oluyor. Hani hem diyorsun ki ya güzel olsun ya da bir anlamı olsun. Sonra da adama gidiyorsun diyorsun ki kafana göre bir şey yap diyorsun.
Çünkü o adamın yaptığı dövme efsane dövme. Çünkü bunlar yani gerçekten ustalar, o adamın dövmesini taşıyabilmek bir ayrıcalık.
O zaman bu ikinci kriter oluyor. Kesinlikle güzel bir şey yapacak diyorsun.
Çünkü adamdan randevu alamıyorsun.
Yani senin için bir anlamı olmasa bile kesinlikle güzel bir şey. Bu az önce selam verdiğimiz arkadaş mı?
He. O iyi bir ustadır yani. Ya hepimizi dövmüştür.
Tamam abi.
Aleyna'nın bir dövmesi var. Zuzu'nun da bir dövmesi var Batu'dan. Hepimiz ailecek Batu'nun dövmelerini taşıyoruz.
İzmir'de Batu.
Yani o benim için değerli bir arkadaş.
Hı hı.
Hani şunu Batu yapmıştır demek bile hani hoşuma gidiyor.
Ben 3 hafta falan kalacağım galiba bu gidişimde İzmir'de. Bir şey yaparım.
Ben sana adresini vereyim, selamımı söyle.
Olur. Hı,
Sana güzel birlikte oturursunuz, güzel bir tasarım yaparsınız.
olur.
E, hani yerini filan hani şekle göre zaten ona göre belirleniyor. Mesela omuz olsun veya göğüs olsun ufak bir şeyle başlarsın. Ondan sonra zaten bizim gibi böyle boş yerleri buldukça doldurursun yani.
Şey ne diyorsun peki? Bazen böyle kızlar doldurur <laughs> Sonu gelmiyor, sonu gelmiyor yani.
Çok hoşuma gidiyor. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çok açık konuşuyorum.
Ha.
Dövme olmayan kadın hoşuma gitmiyor.
Hı.
Bana çok yavan geliyor artık. Dövme taşıyan, hele bütün vücudu dolu olan veya kolunda böyle komple kaplamış çok çekici buluyorum.
Full yüzüne falan yaptıranlar ne diyorsun? Ben bazen markette falan öyle tipler görüyorum abi. Çok garip geliyor bana ya. Full yüzünü böyle şey yaptırmış.
Evet ya, bazen yakışıyor, bazen hani çok abartılı oluyor ama mesela kısmi o da dövmeye göre değişiyor.
Dövmelerle kaplatmış. Hı hı.
Ben mesela bir kadınla tanıştım. Kadın kendi tasarımını yapmış ve yok etmiş. Hani dövme yaptırdıktan sonra tasarımı yakmış. Kimse ikincisini yaptırmasın diye. Şuradan başlıyor. Yani şu parmağından başlıyor. Omuz üzerinden, şuradaki omuzdan, buradan bacağı şuraya kadar. Ama efsane duruyor. Yani böyle bir sarmaşık ama çok değişik şekiller var içinde. Baktığın zaman da böyle şey gibi, tablo gibi.
Şimdi benim dövme yaptırma olayım, ben öyle çok hayatımda işte benim için şu çok anlamlı, buraya dövmesini yaptırayım ya da öyle bir şeyim yok ya. Hani böyle bir, tabii ki ailem, sevdiklerim önemli ama hani heh, benim olayım şu abi.
Hı. Bir kere isim yazdırmayacaksın.
E, tişört giymişimdir, ayakkabı almışımdır, yakışıyordur, hoşuma gidiyordur. Dövmeyi de öyle görüyorum. Çünkü bazen görüyorum insanlarda.
Hı.
Aa, ne kadar yakışmış dövme. Yakışan bir şey olsun. O gözle bakıyorum.
Aynen.
Ha, dezavantajı,
Tamam, o da olur. Ya diyorum ya anlam ifade edecek ya da senin hoşuna gidecek olan bir dövme olması lazım.
evet. O nedenle az önce söylediklerinden ikincisi benim kriterimi karşılıyor.
Tamam.
Güzel bir şey olsun şöyle. Hoşuma gidiyor çünkü gördüklerim ve hayata heh, bir kere geliyoruz.
Tabii. Ya baktığın zaman da keyif alabilmen lazım.
Neden yaptırmayayım abi?
Bir daha mı geleceğiz dünyaya?
Ha, yani
Yani onun için ya milletin de ne dediğini umursama. Hatta bana çok böyle geliyorlar işte, soruyor ya işte dövme günah değil mi filan, işte bir sürü böyle abuk sabuk sorular, yok abdest tutmuyormuş falan filan.
günah bu arada.
Ya işin şöyle, işin dini açısından benim hani bu tarz saçma sapan sorulara benim verdiğim iki tane cevap var.
<laughs>
Birincisi, hani dini açısından konuşuyorum. Ya zaten sonuçta kardeşim hani sen bir ruhsun.
Hı,
Ruh bir kalıbın içinde. O kalıp, o kılıf sana emanet edilmiş. Yani emanete sen zaten hiçbir şekilde ihanet etmemen lazım. Ona iyi bakman lazım. Sahip çıkman lazım. İyi bakacaksın. E, içkidir, sigaradır bilmem ne, vücuduna zarar veren herhangi bir şeyden kaçınacaksın. Bu bir. E şimdi dövme de zaten hani sen sana verilmiş emaneti değiştiriyorsun.
hı.
Anlatabiliyor muyum? Kaldı ki bir de yaptırırken bir ton acı çekiyorsun.
Çok tartışmalı şeyler onlar.
O zaman hani bu açıdan bakacak olursak tabii ki caiz değildir.
Ama ben diyorum ki hani ben hani bu halimle
Ya abi onlar bizim konuşacağımız şeyler. O zaman küpe takmak da, sünnet olmak da bunların hepsi şey ya. Ya onlar boş ver o olayları.
aynen. Ben diyorum ki hani ben kendime güveniyorum. Ben hani ne yaptığımı biliyorum. Ben bu halimle de ahiret günde, mahşer günde ben hesabı vermeye hazırım yani.
Evet abi şeyleri çok uzatmayalım. Bu konuları çok uzatmayalım. Çok fazla anlatmak istediklerimizi zaten anlattık.
Evet, bu arada gidiyorum.
Dövmeye konun dövme güzel bir konuydu. Ben de gidince bir deneyeceğim dövme yaptırmayı.
Evet.
Başka bir konumuz var mı bugün? Süremizi çok uzatmak istemiyorum çünkü.
Yok.
Evet, bugün Olcay abinin
Yani evet, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Ne yapmak istiyorsanız yapın.
evet,
Kimseyi de dinlemeyin. Yok işte aman işte el alem ne der? El alem ne dediğini bence çok fazla düşünmeyin. Benim klasik lafım çok da fifi. Milletin ne düşündüğünü aynen.
bas bas paralar dünyaya bir daha mı geleceğiz dünyaya mı?
O kadar abi. Evet. O zaman
Kapanışı yapalım. Olcay abinin malikanesinin arka bahçesinden bugün kısa ve öz bir bölüm çekmek istedik.
evet, gayet de başarılı oldu.
Sayfamız boş kalmış olmasın, update olsun sürekli istedik.
Evet.
Bir dahaki bölümde tekrar görüşünceye değin hoşça kalın.
Evet, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Nasıl?
Cool.